His music is saying you to the audience, but in a really beautiful way. It's like, you, I love you. Now let me play you some beautiful music, you know? So there's this feeling like um, they're gonna do whatever they want and, and assert their own will and not worry about how it's being understood or whatever. Yet the wonderful thing about that is that it speaks to people.
Şu anda yine çok heyecanlı bir anın içerisindeyiz çünkü ben <laughs> yirmi beş yıl sonra vlog çekmeye başladım tekrardan. Şimdi bugün Saraybosna'dayız. Yine mükemmel bir yer ya gerçekten. Airbnb'den bir tane ev tuttuk. Ev de mükemmel. Saraybosna'ya ilk izlenim olarak hani uçaktan inerken çok güzel geldi. Biz dün geldik aslında Saraybosna'ya ama dün internet alma çabaları, havalanından dönme çabaları, daha doğrusu havalanından buraya gelme çabaları falan birazcık sıkıntılıydı. Havalanından çok az otobüs yok gibi bir şey. Yani öyle söyleyeyim. Size birazcık evi göstermek istiyorum. Evi Airbnb'den tuttuk. üç kişi kalıyoruz. Birimiz burada yatıyor. Birimiz burada yatıyor. İçeride bir tane çift kişilik yatak var. Bu şekilde bir ev. Böyle Amerikan mutfaklı. Buradan geliyorsunuz. Şurada banyo var. Şurada da bir oda daha var ki bu odada da dün kalındı. Evin ambiyansı o kadar güzel ki. Hani size anlatamam yani. Burada olup da görmeniz lazım yani. Hiç anlatamam size o kadar söyleyeyim. Dışarının manzarasını size göstermek istiyorum. Tabii bu evden görünen kısmı sadece. Dışarının manzarası da bu şekilde. Şu arada bir dağ görüyorsunuz. Yani sonuç olarak anlayacağınız bu şekilde şu anda. Biz de şu anda ilk gündeyiz. Dışarı çıkıyoruz. Bugün, yarın ve diğer gün var. Yani bugün ayın on yedisi, on yedisi, on sekizi, on dokuzu var. yirmisinde dönüyoruz galiba. Öyle olması lazım. Çarşamba günü dönüyoruz. Aynen öyle. yirmisinde dönüyormuşuz. Çok güzel bir vlog olacağını düşünüyorum. Mutlaka devamını da izleyin.
Do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one.
Tam şu tarafta Ferhadiye diye bir cadde var. Bu caddenin başlangıcındayım şu anda. Bu caddenin başlangıcında da şu arkamda gördüğünüz tarzda bir ateş var. Bu ateşi sonsuz ateş deniyor. Ben de sizinle birlikte öğreniyorum. Şu an <laughs> internetten okuyorum ama gelmeden önce araştırdığım yerlerden birisi. Zaten direkt görünce dedim ki oha bu sonsuz ateş, yani direkt tanıdım. Ölen askerlerin, şehitlerin anasına da böyle bir ateş yakıyorlarmış. Yani manevi değeri çok büyük bir şey. Zaten arkada şu anda fotoğraf çekenler falan filan da var. altı Nisan bin dokuz yüz kırk altıda yakmışlar bu ateşi. Sanırsam o günden beri hiç sönmemiş. Yani buna dair bir şey görmedim ama sönmemiştir diye düşünüyorum. Ama iki bin on birde böyle bir saldırıya uğramış galiba bu ateş. Ama fazla da bir hasar almamış. Öyle yazıyor internette.
One is the loneliest number that you'll ever do.
Bu caddenin adı Ferhadiye Caddesi. Bu cadde sizin böyle yemek yiyebileceğiniz, alışveriş yapabileceğiniz, atıyorum tatlı falan filan işte restoranların bulunduğu bir cadde. Kocaman bir cadde gibi yani. Şu arkamdan başlıyor. Biz muhtemelen çıkışından girdik içeri. Şu an inanılmaz bir sinek geldi önüme. Girişine doğru gidiyoruz diye düşünüyorum. Girişinde çünkü baş çarşı varmış. Baş çarşıya doğru gittiğimiz için çıkışından girmiş bulunuyoruz. Güzel bir caddeye benziyor. Bizim İstiklal Caddesi'ne benzeyebilir mi bilmiyorum. Emin değilim. Gerçi bize her şeyi bir yerlere benzetmeye çalışıyoruz da. Bu da değişik bir durum. Evi öyle bir yerde tutmuşuz ki hani tam her şeyin ortasına denk gelmiş. Ben bunu hiç beklemiyordum. Direkt caddenin ortasından geçiyoruz şu anda. Caddeye var yani beş dakika falan sadece. Aşağı inişimiz beş dakika. Oradan da böyle yürüyoruz işte. Ama çok beğendim. Dün bu kadar beğeneceğimi düşünmüyordum. Yani gerçekten çok güzelmiş. Bak şimdi ne kadar uzağa gitsen de seni bırakmayacak tek şeyin yanına geldim. Görüyor musunuz? Arkamda şu an Ziraat Bankası var. Ve Ziraat Bankası bayağı bildiğiniz banka olarak var burada. Bu arada biliyorsunuz şimdi Bosna Hersek eskiden hani Osmanlı'nın parçasıydı ya. Bu durumda Osmanlıcadan geçen çok fazla kelime var. Burada da onun parçaları kaldığı için çoğu şey aynı. Misal biz bir markete gittiğimizde kaymak vardı. Kaymak aynıydı. Ne vardı başka? Aklıma asla gelmedi şu an, biliyor musunuz? Neyse yani aynı bir sürü şey var. Onu demek istiyorum. Mesela şu arkada ne yazıyor biliyor musunuz? Bayramı Şerif mübarek falan filan yazıyor. Yani bunların kendi dilinde yazmasına rağmen, Boşnakça yazmasına rağmen gayet rahat bir şekilde anlayabiliyoruz öyle yazdığını. Kameraya çıkarmış bir şekilde vlog çekiyorum şu anda. İnanır mısınız hiç kimse bakmıyor. İşte medeniyet budur. <laughs> Biz buraya çok ani bir karar alarak geldik bu arada. Dün karar verdik, bugün geldik şeklinde bir şey oldu. Ferhadiye Caddesi'ni geçtik şu anda. Başçarşı'ya geldik. Başçarşı'nın girişindeyiz şu anda. Yerde de bir şeyler yazıyor. Ne yazıyor? Saraybosna kültürlerin buluştuğu yer yazıyor. Of mükemmel. Şu anda en istediğim yere geldim. Buraya girdik ve direkt şey çıktı karşımıza. Bezistan diye bir yer vardı. Bezistan direkt karşımıza çıktı. Burada işte hediyelik eşya alabileceğiniz yerler falan filan var. Bursa Bezistan diye de geçiyor burası. Şimdi size göstereceğim tarzda şeyler de var. Bakın bu tarz şeyler. Ya da bu tarz şeyler satıyorlar. Yani böyle çantacık, magnet alabileceğiniz yerler var. Böyle bir yer. Burası bildiğiniz kapalı çarşının aynısı yani.
Şimdi Gazi Hüsrev Bey Camii'ye geldik. Girişi şurası. Caminin kendisi de şu an arkamda bulunuyor. Şimdi bu Gazi Hüsrev Bey Osmanlı zamanında Bosna Hersek'e atanan muhtar gibi bir şey. O şekilde söyleyeyim size. bin beş yüz otuz birde de böyle bir cami yaptırıyor. Camiyi yaptırdığı kişi ise Mimar Sinan. Saraybosna'da bulunan Osmanlı'nın en önemli eserlerinden bir tanesiymiş bu. Şöyle birazcık daha tarihinden bahsetmek gerekirse Bosna Hersek Savaşı'nda birazcık hasar almış bu cami. Ama şu anda yani o zaman camiye uygun şekilde restore edilmiş. Restore edilmiş derken işte hani düzeltmişler camiyi, şey yapmışlar. Şu anda iyiymiş yani cami. Hasar almış ama şu anda okey cami. Güzelmiş yani. Şimdi asıl mevzuya geliyoruz. Şimdi caminin dış duvarında iki tane çeşme var. Metal şeklinde bir çeşme bu. Bu çeşmelerden asıl yani güzel tarafına geliyorum. Bu çeşmelerden birinden su içersen bu şehre tekrar geleceksin anlamına geliyormuş. Diğerinden içersen bu şehirden birisiyle evleneceksin demek oluyormuş. Asla bulamadım musluğu şu an. Hani bu kadar şehirden git diyor. <laughs> Asla musluğu bulamadım şu an. Size az önce dedim ya ben caminin işte dış tarafında iki tane şey varmış. O aslında tam olarak o şekilde değilmiş. Burada bir tane su sebili diye bir yer daha var. Biz zaten buraya da gelecektik. Su sebilinin üstünde sağ ve sol olmak üzere iki tane var. Su sebili de camiye yakın bir yerde. Öyle bir yazmışlar ki sanki caminin dışındaki duvar var ya, onun üstüne sabitli gibi bir şey yazmışlar. Ama orada değil. Şu anda gittiğimiz yerde. Bakın burası. Şimdi hangisi hangisi onu bilmediğim için ikisinden içmek zorundayım. Ben bu şehre tekrar gelme olandan içmek istiyordum. Hadi bakalım. First mission is done. Hadi bakalım ikinciden de içelim. Sonra çıkabiliriz. Başka insanlar da var. Şimdi ikinciden içiyorum. İnanılmaz soğuk. O kadar uzun sürdü ki şu arkamdaki yerle fotoğraf çektirmem. Ben her çekişimde birisi geliyor, birisi geliyor, birisi geliyor. En son var bir tane kadın, bak ben buradayım, kadın buradaydı yani böyle dibimdeydi kadın. Kadına dedim ki ya şey fotoğrafımı çekiyorlar biraz kayar mısınız dedim. Ondan sonra kadın anlamadı, tamam mı? Bir şey anladı, hani fotoğrafını çeker misin şeklinde bir şey anladı benim. Ben de diyorum ki ya fotoğrafımı çekiyor şu anda, biraz kayar mısınız diyorum. Ondan sonra yine anlamaya dedim ki hani birlikte mi çekelim? Gel böyle, böyle elimi attım arkasına. O dedi ki ikimiz mi çekeceğiz diyor. <laughs> Sonra dedi ki ha diyor hani ileri git diyorsun. Tamam anladım diyor.